Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Tunç. Bu ders bu, bu dersimizde Photoshop'ta yanan yazı e, yapımını göreceğiz. İlk olarak yazımızı yazalım. Yazımızı yazdıktan sonra Layer menüsünden Duplicate Layer diyerek yazımızı kopyalayalım. Kopya, kopya yazımızı doksan derece çevirelim. Daha sonra Filter e, Stylize Wind seçeneği ile yavaş yavaş alev yapımına başlayalım. Birkaç kere yapalım bu seçeneği. Daha sonra yazımızı düz haline çevirelim. Filter menüsünden Distort Ripple seçeneği ile yazımızı bulanıklaştır, bulanıklaştıralım. Daha e, arkasından orijinal yazımızı görünmez hale getirerek Smooth Tool ile Brush yirmi beş, Strength yetmiş, yüzde yetmiş olacak şekilde yazımızı sürükleyip bırakalım, yani alev yapalım. Biraz uğraştıracak ama güzel, sonuç güzel olacak. Şimdi e, alevimize color balance uygulayalım. Shadow seçeneği on bir, sıfır ve eksi yirmi üç olacak şekilde. Midtones seksen sekiz, sıfır, eksi yüz. Son olarak highlight ise sıfır, sıfır, eksi otuz yedi. Uyguladıktan sonra orijinal yazımızı görünür, görünür hale getirelim ve yazı rengini siyaha çevirelim. Ee, orijinal yazımızı bir üst katman alalım. Ee, layer menüsünden e, Layer Style Blending Options'tan Outer Glow seçeneğini işaretleyelim ve OK diyelim. Son olarak e, buradan Overlay seçeneğini seçelim ve yazımız tamam.